İşveren yükümlülükleri. Mevzuatta belirtildiği üzere işveren, patlamaların önlenmesi ve bunlardan korunmayı sağlamak amacıyla yapılan işlemlerin doğasına uygun olan teknik ve organizasyona yönelik önlemleri almalıdır. Bu önlemler alınırken temel ilkelere ve verilen öncelik sırasına uyulur. A. Patlayıcı ortam oluşmasını önlemek. B. Yapılan işlemlerin doğası gereği patlayıcı ortam oluşmasının önlenmesi mümkün değilse, patlayıcı ortamın tutuşmasını önlemek. C. Çalışanların sağlık ve güvenliklerini sağlayacak şekilde patlamanın zararlı etkilerini azaltacak önlemleri almak. Bu yükümlülükler yerine getirilirken ilk olarak patlama riski değerlendirilir, bu değerlendirme sonucuna göre iş yeri güvenli hale getirilir. Ayrıca patlayıcı ortam oluşabilecek yerler sınıflandırılır. Bu ortamlara ilişkin olarak patlamadan korunma dokümanı hazırlanır. İşverenler veya çalışanlar arasında koordinasyon sağlanarak acil durum ekipleri hazırlanır.